Daha öpücük atar mısın? Ah, bir tane daha istiyorum anneciğim. Bir tane daha öpücük istiyorum Yaman. Anne bir dakika.
Kızım.
Anne.
Tam bir dayı gibi uyandın.
Paşam niye kalktın?
Mide şişmiş gibi var. Makas atar. Benim oğlum sizi yırtar. Zar. Yok. Ah, benim de saçlarım fena değil. Bana da geldi. Yaman, saçlarınız ahenkle dans ediyor Yaman Bey. Abi küçük boyunda
Size bedavaya geliyor. Hazır böyle bir kampanya varken değerlendirin. Mis gibi yeni bir aya başladık. Eğer böyle bir sürecin içerisinde girmek istiyorsanız. Çok güzel tutuyor. İster saçı kesip ister
Ne yapıyorsun sen?
Ve
Love Fenerbahçe fans, we're all here to make millions and millions of Fenerbahçe fans happy, and you guys will go to history. So please, don't be nervous. I know change, change sometimes make people nervous, but nothing's gonna change. It's gonna be even better, okay?
Birbirlerine ne güzel.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado.
Kimi öpüyorsun oğlum?
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar.
Omuz vur, omuz öyle açamazsın. Omuzla aç. Böyle omuzla gir içeri. <laughs> Olur mu? Tekmeyle falan.
Küçük benim dondurmama el koydu. Bu nasıl bir dondurma yemek? Şimdi ben onu yiyeceğim bak.
Araya.
Sen dondurma ye, ben de seni yiyeceğim, göreceksin.
Ben de yiyeyim. Bana da ver.
Sen misin benim dondurmama el koyan?
Mamam. Mamam ben de yapayım. Mamam yapayım. Ben de.
Asla paylaşmıyor.
<laughs>
De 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 de. <laughs> Sen serseri misin? Hadi. Di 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 di. <laughs> Hadi. Ni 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 ni.
Zaten benim zaten benim en çok olan benim ya. Ne?
Podi, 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 seta.
Çok korktum.
Halaya dizildiler güzeller güzeller, sallandı süzüldüler güzeller güzeller, güzele çirkin olmuş güzeller.
Elleme, yürek yaram elleme. Bana bir söz vermiştin, unuturum elleme. Bana bir söz vermiştin, unuturum elleme.
Gel itekle. Gel. Gel.
Biberci abla gitme. Nilüfer abla.
Yap desen yapmaz da. Ha ne güzel yapıyor.
Alo, neredesin de? Aa, açmadı mı? Açmadı mı?
Ay yavrum benim ya. Ne yapıyorsun benim ya? Ne yapıyorsun benim?
Güzel mi? Güzel mi? Yaman. Yaman. Hı. Ya o nasıl bir ses çıkarmak ya?